Ne örüyorsun, yumurtlayacak mısın? E? Yalan da değilsin. Bir haftadır orada yatıyorsun da yumurtluyorsun ne diyorsun? Uşak bir haftadır gözümü oydu yumurta deyin. Yavrum sen niye yumurtlamıyorsun? on beş çeşit yemiyorsunuz. Tövmeliyorsunuz akşamadan ne var ne yok dünya yiyorsunuz. Yumurtaya gelince yok. Yedin mi senin yavrum abi diyene? Bak sana iki gün müddet. Yumurtladın yumurtladın yumurtlamadın planın üstüne yatırırım. Ondan sonra gerisini sen düşün. Sen yumurtlayacaksın mı? He? Anladın ya dediğimi? Yavrum yumurtaya hasret kaldık yumurtaya. Yumurta da kalan yiyek ne oldu ki? Şey diyor mu? Kameraya bir şey diyor mu? Hani altına bakıyorsun yumurtladın mı? Yok. Kuru kuru yatıyor. Yumurtlayacağım diyeyim burada yatıyor. Bir işin ucundan tuttuğu da yok. Kendi yemi yiyor. Mısırı yiyor. Ekmeği yiyor. Sizin yediğinizi ben yiyeyim, günde iki yumurta yumurtlarım. Ağırlı ol, planın üstüne yatırırım. Bir gün akşama yumurtladın yumurtladın yoksa bıçak geliyor boynuna. Haberin olsun. Gel salla hadi. İzleyicilere bir şey diyor mu? Ne diyeceğim? Yumurtlayamıyorum kaldım diyeceğim. Ne diyeceğim? Sen bir çanağa dursun senin. Sen niye durmuyorsun? Ya elli elli yumurta yumurtladın. Bu da Allah işine.